Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben Yusuf. Bugün ikinci videomu çekeceğim arkadaşlar. Hesap tanıtım videosu arkadaşlar. Bugün sizlere hesabımı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi hesabımda ne var ne yok, nasıl, iyi mi? Hemen arkadaşlar isterseniz kasadan başlayalım direktmen. Kasaya girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 122 tane kafamız var. Evet böyle. Eğer hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Göremediniz, dikkatli bakmak istediğiniz yerler varsa videoyu yavaşlatıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Kafalar böyleydi. 85 adet de kafamız var. Kafalarda maskemizde böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. 100 boyamız da 36 taneymiş arkadaşlar. 227 tane de üstümüz var arkadaşlar. Evet. Böyle arkadaşlar. 158 adet de pantolonumuz varmış. Evet böyle arkadaşlar işte gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada Instagram hesabımı da buraya bir yerlere koyacağım. 300 abonede bir çekiliş olacak arkadaşlar. Çok güzel bir çekiliş. Aranızdan 5 kişiye BOYAHPES dağıtacağım arkadaşlar. Çekilişte kazananlara. Aranızdan 5 kişi olacak arkadaşlar. Tek yapmanız gereken YouTube hesabıma abone olup Instagram hesabımı takip edip ve bu videoyu beğenip yorumlara da ben yazmanız arkadaşlar. Yetiyor bu kadar. Evet arkadaşlar, ifadelere geldik. Instagram hesabımı da buraya bir yerlere koyarım arkadaşlar. 42 adet de ifademiz varmış arkadaşlar böyle. Arkadaşlar 2 adet de geliş animasyonumuz var. Şu şekilde. Bir tane de arkadaşlar bu kaplumbağa çağırma ifademiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Özel bir ifadeymiş bu da. Yetenek görünümlerinden sadece Skyler'ın bu deseni var arkadaşlar. Koleksiyonlara geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çantalarımız da böyle. Hızlıcana geçiyorum arkadaşlar. Maksat video uzun olmasın, sıkılmayın diye.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaykaylarımız da böyle. Sörf tahtalarımız daha doğrusu. Araçlarımızdan da arkadaşlar bunlar var. Niye kuşanmamışız biz araç? 10 adet de aracımız var arkadaşlar. 10 adet de motorumuz var. 12 adet bu kamyonumuz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. 8 adet de canavar kamyonumuz var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. 5 adet de kamyonetimiz var. 3 adet de 4 adet de arkadaşlar böyle bir arabamız var. İsmi havalıymış. İsmi varsayılan yüzen arabaymış. Bak bunun da ismini daha yeni öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bilmiyordum. Ben de arkadaşlar buna düldül diyorum. 4 adet de düldülümüzden varmış. Hemen profil avatarlarımıza geçelim arkadaşlar. 13 adet pinimiz varmış. 177 adet de avatarımız varmış arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi avatarlarım da böyle. 188 adet de avatarımız varmış. Avatar mıydı? Neydi bunun ismi? Şu an unuttum arkadaşlar. Evet. Bir adet de Naruto'nun oyuna başlarken o çıkan o şey var arkadaşlar. Bunun da ismini hatırlamıyorum. Diğerleri de böyle arkadaşlar. 3 tane sihirli küpümüz var. İsim değiştirme kartımız var. Evet arkadaşlar, şimdilik kasada işimiz bitti. Hemen isterseniz silahlara geçelim arkadaşlar. Cephanelik dedik. 7 adet M4A1 desenimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle böyle. 7 adet Scar desenimiz var. Pardon, AK desenimiz var arkadaşlar. M14 desenlerimiz de böyle arkadaşlar. Scar desenlerimiz de böyle, yeşil Scar'ımız mevcut. Evet, Groza desenlerimiz 2 adet. 5 adet FAMAS desenimiz. XM8 desenlerimiz böyle. ANG 94. Parafalımız 7 adet. 3+1 parafal. Silah otomatik parafalı. Evo parafal. Bunlar da mevcut arkadaşlar. 2 adet de G36'mız var. Nişancı tüfeklerine gelecek olursak SKS'miz 2 adet arkadaşlar. CVD'miz de 2 adet. Ağaç kakanımız 4 adet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. AC80'imiz de 4 adet gördüğünüz gibi. Makineli tüfeklere geldiğimizde arkadaşlar M249'umuz 2 taneymiş. M60'ımız 2 taneymiş. Kordumuz da 1 taneymiş arkadaşlar. Hafif makineli tüfeklerden de UMP'miz 8 taneymiş arkadaşlar. Şafak Seyat UMP'miz var. Boyak Günü Evo UMP'miz de var.
Öbür UMP desenlerimiz de böyle arkadaşlar. MP5 Evo'muz var arkadaşlar. 5 adet de MP5 desenimiz varmış. Böyle gördüğünüz gibi. VCS desenimiz bir taneymiş. MP40 desenimiz 8 taneymiş arkadaşlar. İleriki videomda da arkadaşlar size bir tane daha ileriki videom söyleyeyim. Bir elmas harcama videosu olacak arkadaşlar. Şimdilik öyle düşünüyorum kafamda. Thompson desenimiz böyle. Vektör desenimiz. Hemen pompalı desenlerimize geçelim. 4 adet de M1014 desenimiz var. Spas desenimiz 2 adet arkadaşlar. M1887 desenimiz de 1 adet arkadaşlar. Evo olan M1000 şey M1887 arkadaşlar. 5 adet de Mag 7'miz varmış gördüğünüz gibi. Şarj bozanımız 1 adet. Dragon'umuz 3 adet. Keskin nişancı tüfeğimiz 3 adet. Kar 98'imiz 1 adet. M82B 4 adet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. M24'ümüzde 3 adet arkadaşlar ve SK94'ümüzde 2 adet. Tabancalarımızda arkadaşlar hızlıca geçiyorum. 8 adet tavamız varmış arkadaşlar. Palamız 11 adetmiş. Şöyle göstereyim. 10 adet de beyzbol sopamız varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen beyzbol katanamız 6 adetmiş arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. 6 adet de tırpanımız varmış. FF bıçağımız 3 adetmiş. Yumruk desenimiz maalesef yok arkadaşlar. 31 adet de el bombamız varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, el bombalarımız da bu şekilde. 26 adet de buzumuz varmış. Muhafız duvarımız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle seri seri geçiyorum. Evet. Diğerlerine gelirsek M79 desenimiz 4 adet varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kasada işimiz bitti gördüğünüz gibi. Şimdi nereye giriyoruz arkadaşlar? Lab'a girelim arkadaşlar. Evet, buradan 2 adet arkadaşlar hiper kitabımız var. Birisi hücum hiper kitabı. Bunda 4 levele çıkartmışız. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bir de Paradox hiper kitabımız var. Bu da indirili değilmiş. Bunu da gösteririm arkadaşlar. Şimdi hemen profilimize girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 61 level bir hesabım var. 3870 like, 3870 like hesabım. Hesapta 11 kere EÇ dereceli de unvanımız var. BR dereceli de 11 tane aynı şekilde. 3, 6, 7, 8, 9 adet de boya pes açılmış arkadaşlar hesapta.
Bu arada arkadaşlar sakalı da çıkarttık. Sakalın videosunu çekemedim, kusura bakmayın. Sakalı da çıkarttık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Genel bakış kariyerimize böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ekip çarpışması kariyer. Bu arada arkadaşlar klanımıza gelmek isteyenler için yani bana Instagram'dan yazabilir. Instagram hesabımı tekrardan buraya bir yerlere koyarım. Böyle bir klanımız var. Yeni açtık arkadaşlar klanımızı. Destek vermek isteyenler yazabilir. Bu arada arkadaşlar çekilişimizi unutmayın. Tekrar hatırlatayım. 300 abonede bir çekilişimiz olacak. 5 adet kişiye BOYAHPES dağıtacağız arkadaşlar. Yapmanız gereken şartlar da çok basit. Instagram'dan beni takip etmek, YouTube'dan abone olup bu videoya like atıp yorumlara ben yazacaksınız arkadaşlar. Ben de sizin YouTube isminizi Instagram'dan arkadaşlar size ulaşacağım ve kazanan ilk 5 kişinin BOYAHPES'ini vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar.